Sarayın yurt dışındakilere göstermeye başladığı bu ılımlı ve pozitif dili içeride de görmek istiyoruz. Önüne gelene patronluk, ağır hakaret, kötü söz, ayrıştırma artık kabak tadı verdi. Milletimiz de bu dilden yoruldu. Ama daha şu toplantıya girmeden biraz önce gördük ki AK Parti Genel Başkanı partisinin il başkanları toplantısında 10 parmağında 10 kara partimize ve partimizin genel başkanına yönelik nefret dilini en ağır şekilde kullandı. Ama yaptığı bu konuşmada siftah yapamayan, bari ekmek verin diyen esnaflarımız var mıydı? Hayır, yoktu. Tarlasına, traktörüne, ineklerine hükümetin kredi kuruluşunun haciz koyduğu çiftçilerimiz var mıydı? O da yoktu. Karın tokluğuna, yol parasına çalışırım diyen gençlerimiz var mıydı? Hayır, yoktu. Salgınla ilgili istatistikleri saklaması sonucunda yaşamını kaybedenlerin ailelerine bir özür var mıydı? O da yoktu. Özelleştirilmedi deyip özelleştirdikleri tank palet fabrikasında 18 ayda üreteceğiz deyip de üretemedikleri tankların hesabını vatandaşa verdi mi? Hayır. Şu buhranda milletin elinden giden malın, mülkün hesabı var mı? Bunun hesabını millete verdi mi? Hayır. Merkez Bankası'nın kasasından buharlaşan 128 milyar doların hesabı var mıydı? O da yoktu. Anlıyoruz, Tarzan zorda. Masayı devirip hesap ödemeden kaçma niyetinde. Yok öyle. Hesabı son kuruşuna kadar milletimize ödeyecek.